Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Beni tanımayan arkadaşlar için öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Ömer Serin. Bu videomuzda sizlere araçlarda kullandığımız LPG sistemlerinin ayarları için bir ayar kablosu yapmayı planladım. Bu ayar kablosunu en ucuza nasıl mal edebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bir tane LPG konnektörüne ihtiyacımız var. Bu LPG konnektörünü 5 TL gibi bir fiyata aldım ben. Bir tane de TTL'ye ihtiyacımız var. Bu TTL'de 15 TL civarında. Bunun kargosuyla falan toplamda 20-25 TL'ye falan mal olmakta şu an bu LPG kablosu. Bu LPG kablosunu yapmadan önce birkaç tane denemeler yaptım arkadaşlar. En verimli olarak bu kabloyu buldum. Bu TTL'yi buldum daha doğrusu. PL2303TA modeli diye geçiyor arkadaşlar bu. Bir sürü modeller denedim ama en verimli olan kablo bu arkadaşlar. Veri hızı en iyi şekilde bağlanan bu. Özellikle benim araçta arkadaşlar farklı kablolar sorun çıkarmaktaydı. Aynı kabloyla benim aracıma bağlanamadığım aynı kabloyla farklı bir araçlara farklı bir modellerde denediğim zaman bağlantı kurabiliyordum. Benim aracımda sıkıntı yapıyordu. Tabi bu şekilde bu kabloya kadar ulaşabildim. Şu an bu kablo, yapacağımız kablo inşallah sıkıntısız bağlanacak. Daha önce ben bu kabloyu yaptım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bunu şimdi beraber yapalım. Nasıl yapabiliriz? Onu göstereyim ben sizlere. Fazla zaman kaybetmemek için arkadaşlar konnektörün bağlantılarını ben yaptım. Şu an onları size anlatayım. Öncelikle kabloyu biraz uzun yapabilmek için bir tane ekstra bir USB kablosu buldum ve uçlarını keserek bu bağlantılarını yaptım. Şimdi bu kablodaki siyah kısım şase oluyor. Bu şaseyi 1 numara yazan konnektöre bağlayacağız. Bu şasemiz arkadaşlar. Diğer beyaz ve yeşil kablolar var. Bunlar veri kablosu. Biri TX, biri RX diye geçer bunların. Beyaz kabloyu 2 numaraya bağladım. Yeşil kabloyu da arkadaşlar 3 numaraya bağladım. LPG bağlantısını bu şekilde yapacağız. Buradaki kırmızı kablo arkadaşlar, bunu kesiyoruz. Çünkü LPG'de 4 numaralı kabloda 12 volt bir akımımız var. Bu LPG'deki 12 voltu TTL'ye vermek istemiyoruz arkadaşlar. Bunu vermememiz gerekiyor. Verirsek TTL'miz zarar görecek, yanacaktır. Şimdi bu bağlantıları da bu şekilde bağladıktan sonra TTL bağlantı kısmına gelelim arkadaşlar.
Kırmızı kablomuzu yine buradan kesiyoruz. Bu kabloyla bir işimiz yok. Buradaki 3 tane kablomuzun bağlantısını yapacağız. Bunları da nasıl bağlayacağız? TTL'den çıktığı gibi arkadaşlar kablolar. Bunlarda zaten bir değişiklik yapmadık. Buradaki renkleri renklere bağlayacağız. Siyah siyah, yeşili yeşile, beyazı da beyaza lehimleyerek ne yapacağız? Daha sonra kablolarımızı izole edeceğiz ve bantlayacağız. Bu şekilde kablomuz hazır olmuş olacak. Ben bağlantılarını yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar kablomun lehimlemeleri bitti. Ben izolasyonu da yaptım. Kablom hazır şu an. Bayağı da uzun bir kablo oldu. Tahminim 2 metreden uzun bir kablomuz oldu. Şimdi biz bunu bilgisayara bağladığımız zaman arkadaşlar Windows 10 sistemlerde otomatik görebiliyor. Eğer görmezse, driver sorunu çıkarsa arkadaşlar bununla ilgili videonun altına da driver'ını koyacağım. Diğer açıklamalarda ekleyeceğim. Bu tarzda videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Videomu paylaşın, beğenin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.